Dedik bir arkadaşımızı alalım.
Beste. Ne anlatıyorsun ya bana?
Başından anlatayım.
Bana ne, nereye alacaksan alacak. Beni ne ilgilendiriyor ya bu? Ben sana hikaye mi soruyorum? Benim ofisimde neden bir çatışma var ve içine senin adın geçiyor?
Biz oraya Lucifer ile birlikte gittik. İhale için.
Bekle. Lucifer. Evet.
Bora'nın üzerine ihaleyi yapacaktık. İçeride Lalisay ve tanımadığım bir arkadaşı vardı. Kapının önünde ise ofisin dışında Kardile diye bir çocuk varmış. İsmini